Şehitlere veda diyeceğiz maalesef sayın seyirciler. Haberimizde de paylaştık. Diyarbakır Lice kırsalındaki operasyonda meydana gelen patlamada şehit olan jandarma binbaşı Ümit Çelik ve uzman onbaşı Erkan Sakal'ın naaşı törenle toprağa verilmek üzere memleketlerine uğurlandı. yedinci Kolordu Komutanlığı'nda düzenlenen cenaze törenine AK Parti Diyarbakır Milletvekili Ebu Bekir Bal, Vali Hasan Basri Güzeloğlu, Jandarma Genel Komutan Yardımcısı Tümgeneral Musa Çitil, Jandarma Bölge Komutanı Tümgeneral Halis Zafer Koç, şehit askerlerin yakınları, askeri yetkililer ve vatandaşlar katıldı. Şehit naaşlarının getirilerek katafalka konulmasıyla başlayan tören şehit özgeçmişlerinin okunmasıyla devam etti. Yapılan duaların ardından Şehit Binbaşı Çelik ve Şehit Uzman Çavuş Sakal'ın naaşları silah arkadaşları tarafından omuzlara alınarak ambulansa taşındı. Şehit Binbaşı Çelik'in naaşı İstanbul'a, Şehit Uzman Çavuş Sakal'ın naaşı da toprağa verilmek üzere memleketi Sivas'a uğurlandı.